Merhabalar YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Umuyorum keyifler yerindedir ama herhalde ekonomi tarihimiz boyunca en zor günlerden bir tanesine uyandık. Bugün resmi gazetede e, bir önceki resmi gazetede K D V oranlarımız yüzde sekiz olan ona, on sekiz olan yirmiye yükseltilmişti. Şimdi akaryakıt içerisindeki Ö T V oranları, yani genel olarak bizim bugün kullandığımız her ürünün Ö T V oranlarına dair güncellemeler gerçekleştirildi. En net olan güncelleme aslında hangisiydi? Akaryakıt fiyatları. Neden akaryakıt fiyatları? Çünkü iki bin on altıdan beridir böyle bir Ö T V zammı yapılmamıştı. altı lira bir gecede hem motorine hem benzin hem de L P G'ye. L P G'ye dört buçuk lira olarak yansıyor. Ö T V artı K D V. Bilmeyenler için hemen açayım. Benzin, akaryakıt ürünlerinde dışarıdan aldığımız ithal ürünlerde Ö T V vardır. Bir de Ö T V'nin K D V'si vardır. Bir de bunlar toparlandıktan sonra bir ek K D V daha uygulanır. O nedenle bizim çok uzunca bir süre iki bin on üç yılından iki bin on altı yılına kadar benzin, akaryakıt ürünleri, petrol dışarıdan aldığımız ürünlerde vergi yükümüz yüzde altmış beşti. Bugün iki bin yirmi üç yılına geldiğimizde bizim benzinde, akaryakıttaki hissettiğimiz bütün zamlar aslında kur zammı. Çünkü iki bin on altı yılında neredeyse çok düşük böyle cüzi bir dolar kuruyla karşı karşıyaydık. Bugün dolar kuru yirmi altı on yedi ile haftayı kapattı ve önümüzdeki yirmi Temmuz üç gün dört güncü işlem gününde haftanın bir Merkez Bankası toplantısına doğru gidiyoruz. Bunların hepsini derleyip toparladığımızda bugün dolar kurundan dolayı zamları yedik ama vergi yükü yüzde yirmi beşe kadar geriledi. Şimdi önceden yüzde altmış beş olan vergi yükü, hazinenin kasalarını çatır çatır dolduran vergi yükü yüzde yirmi beşe gerilediyse bu altı liralık zam geldiğinde bile yüzde kırk bire çıkmış oluyor Ö T V ve K D V oranı. Yani tekrar yüzde altmış beşe çıkartabilmek için bir zam daha gelecek. Aynı zamanda devamında doğalgazdaki Ö T V oranları üç katına çıkartıldı. Şimdi seçimlerden öncesi ve sonrası diye bir dönem yaşıyoruz. Seçimlere kadar her türlü vaat verildi. Çünkü köprüyü geçene kadar ayıya dayı denilmesi gerekiyordu. Ve artık bize dayı değil ayı deme dönemi başladı. Doğalgazda sert bir zam olacak. Aynı zamanda elektrikte de zam gelecek. Çünkü nedir? Hane halkı ve sanayi e, sahipleri diye, yani işveren ve konutlara e, Konut sahiplerine o kadar fazla yansıtılmıyordu. Ama şimdi artık iyice e, tam takır kuru bakır olduğumuz için, ki ben bunu Instagram Reels'larımda, TikTok'larda da söylüyorum. Hatta fazla doğruyu söylediğim için çok ciddi bir ban yiyorum. Yani işte ihlal oluyor, burada ürün var, burada şu var, bu var diye. Halbuki hiçbir şekilde bir reklam, bir yani anlamadım, ekonomik krizi zaten ne kadar size reklamını yapabilirim? Yani hani e, efendim Ahmet batmadı, Mehmet battı, Mehmet'i mi fonlayın diyoruz. Ne kadar bu olabilir? Yani bunlar görünen şeyler. Doğalgazda sert bir zam bekliyor. Bu doğalgazdaki zamın arkasında iki tane farklı hikaye var. Birincisi, dünya genelinde Brent tipi petrolün seksen doların üzerine çıkmış olması. Bunun nedeni de taşınabilir ürünlerdeki e, ilgi. Çünkü neden? İnsanlar artık bir liderin, bir basılı paranın, bankaların neler yaptığını gördüler. Lider A diyor, bankaya şöyle emir veriyor. Özellikle bizim gibi ülkelerde çok farklı şeyler çıkıyor. Seçimler öncesinde mevduat faizleri yüzde kırk üçlere kadar çıkmıştı. Alın alın diye bangır bangır bağırırken dediler ki ne bu böyle? Şu anda mevduat faizleri düşüyor. Mevduat faizleriyle piyasa faizleri arasındaki makas bankalar tarafından kapatılacak. Piyasa tarafından kapatılan bir şey yok. Bankalar faiz oranlarında e, yükseltme yapmıyorlar. Çünkü çok ciddi faizler ödemek istemiyorlar. Ne Merkez Bankası'na ne tüketicisine. Faiz dışı gelirlerde yüzde yüz kırk sekiz oranında zam yapıyorlar. Bu şimdi ne oldu? İnsanlar taşınabilir emtialar dediğimiz petrol. Petrol taşımıyorsunuz ama petrol de bir emtia. Altın gibi, gümüş gibi taşınabilir. Yani A noktasında da para eden ama başka bir ülkeye göç ettiğimde de para eden ürünler inanılmaz arttı. Bunu da hemen yeri gelmişken söyleyeyim. Altının ve gümüşün altın çağlarına doğru gidiyoruz. Çünkü çok değerli olacak. Bir de montürsüz taşlar, yani pırlanta ürünler falan. Lütfen e, ürünlerinizi işletmeyin. Onlar montürsüz bir şekilde kasalarınızda dursun. Diğer taraftan petrol bu kadar arttı. Evet, bunun kısmı var. Bir de bunun siyasi ayağı var. NATO üyeliği, İsveç ve Finlandiya NATO üyeliği üzerinden Amerika'nın aklı fikri sınırlarını genişletmek, üslerini kurmak. Önceden Adana'da olan üs şimdi Yunanistan'a e, gitti. Niye? Çünkü Yunanistan Avrupa Birliği üzerinden Amerika'nın farklı iştirakları olmaya başladı. Rusya tarafı da var. Biz Rusya'dan alımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Çünkü Amerika dedi ki İran'dan alamazsın. Biz de Rusya'ya çevirdik gözümüzü. Ama Rusya gerek bu NATO üyeliğinde İsveç'e önce hayır diyen ama şimdi evet diyen e, Türkiye'yi fonluyor. Amerika ile e, güzel pozitif işler gösteren, F on altı alacağım deyip gülümseyen yöneticileri fonluyor. Ve en önemlisi, bu kadar sıkıştırılmışken Finlandiya'nın üyeliği geldiğinde NATO'nun sınırları e, arttığındaki Amerika'nın baskısını fiyatlıyor. O nedenle biz aslında bu e, daha da zamlara alışkın olmamız lazım. Çünkü bunun biz şimdi Amerika ayağında pozitiftik ama bir de Rusya'nın bize fatura çıkarması var. Bunların hepsi kenarda. O nedenle doğalgaz gibi şeylere çok ciddi zam gelecek. Ö T V oranı yüzde iki yüz yirmi dört oranına çıktı. Bu inanılmaz, manyak ötesi bir şey. Zamlar yirmi Temmuz'a kadar yirmi günlük çılgın zamlar göreceğiz demiştik. Bu zam dalgasının en az ikinci ve üçüncü dalgası olacak. Kasım'a kadar çok ciddi bir ekonomik krizin içerisine giriyoruz. Her ne kadar bu yaz, yaz ayları boyunca Ben ekonomik kriz yükleniyor diye de bir video çekmiştim. Tamamen gerçekleşti neredeyse olanlar. Dolar kuru yarın sabah uyandığımızda dolar endeksi bu kadar düşükken yirmi altı virgül on yedi ile kapattı. Halbuki yirmi beş seksenlere falan çekilmesi gerekiyordu. Bu bana şunu gösteriyor. Doların üzerine inanılmaz bir siyasi baskı var. Ve bu siyasi baskı daha bitecek gibi değil. Peki dolar madem duygusal bir yatırım aracı diyoruz. Sizce bu kadar parasız, pulsuz ödemelerini tüketicilerin sırtından kazanmaya çalışan bir ülke cezasını verir mi, vermez mi? Yıl sonunda otuz lira olacak dolar beklentileri önümüzdeki on on beş gün içerisinde yabancı kurumlar tarafından otuz üç otuz dörde çekilecek. Euro otuz sekiz otuz dokuza çekilecek. Euro şu anda dolara oranla çok daha ciddi anlamda güçlü. Her ne kadar dediğim gibi şimdi biz kapı kapı geziyoruz. Arabistan'dan, oradan buradan, Katar'dan akıtılan paraları buluyoruz ama bunları bulmak da bir vakit alıyor. Ve sürekli başkasının parasıyla, yani swap dediğimiz başkasının parasıyla çok açılırsanız, çok fazla yatırım yaparsanız ilerleyen günlerde onlar sizi bir şeylere gebe bırakmaya başlarlar. Bu bir. İkincisi, gebe kalmamak için içeriden de bir şeyler almanız lazım. Para basarak enflasyonu fonlayacağınızı bildiğinize göre en kolay olanı vergiler. Geçmişten bugüne vergiler, harçlar, pullar falan genel olarak arttırılır. Ama biz şu anda hem yüksek kurun, hem bastırılmış bir enflasyonun, hem de gerçekten ne yapacağını bilmeyen bir tüketicinin döneminden geçiyoruz. Gelir adaletsizliği olduğu gibi vergi adaletsizliği de var. Türkiye'de maalesef alt kademe daha fazla vergi ödüyor. Üstleri daha fazla yatırım yapılsın diye bazen vergi borçları bile siliniyor. Ama küçük yatırım, küçük tüketici ödese de ödemese de sadece vaktinde ödese yüzde beşlik bir indirimle karşılaşıyor. E kimse de vergisini zaten ödemiyor. Ve nitekim bunlar gerçekleşecek. Bundan sonra altının artacağını biliyoruz. Altın genel arenalarda zaten iki bin dolar, onsu iki bin doları desteklemek üzere. Fed'in faiz kararı yirmi altı Temmuz'daki çok önemli. Önümüzdeki haftadan itibaren çılgın bir karambol başlayacak iç olarak, yani bizim ülkemize başlayacak. Amerika diğer tarafta inanılmaz pozitif şeyleri fonluyor. Aa, çok güzel, istihdam harika, enflasyon düşüyor, muhteşemiz, uçuyoruz kaçıyoruz, son faiz arttırımındayız gibi bir hava var. Son olmasa bile yirmi beş baz puanlık bir faiz arttırımı olabilir. Pas geçerse daha da çılgın bir senaryoya doğru gideriz. Riskli varlıklar uçar kaçar bilmem ne. Ve bu arada riskli varlıklar, kripto. Ripple davası sizce? Şimdi haberlere bakalım. Ripple davası S E C'e karşı dört tane e, şeyi vardı. E, dört tane suçlaması vardı. Üçünde Ripple kazandı. Bir tanesi de S E C haklı bulundu. Amerikalı bir yargıç tarafından. Çok güzel. Piyasa orada Ripple bir anda sıfır kırk beşten bir dolara kadar, sıfır doksan dörde kadar sıçradı. Oradan sonrasında bir anda masterlar, balinalar, piyasa market makerlar dediler ki Binance bin kişiyi işten çıkartmış. Niye? Çünkü kripto borsalarına en fazla Binance işlem yapıyor.
Hop C Z çıktı dedi ki öyle bir şey yok. Hop S E C tarafından E T F'leri kabul ettim ben dedi. E T F'leri kabul ediyorum. Sonra bir anda S E C'in bu Ripple'a karşı kazanamadığı davayı temyize götüreceği haberleri geldi. Yani bu nedir? Kripto bir tampon olarak kullanılıyor. Burada altcoin'lerde dominansın, Bitcoin dominansının ellinin altına inmesi gerekiyor. otuz bin üç yüz, otuz bin iki yüz ve otuz bin yedi yüz seviyeler arkadaşlar ilginç bir şekilde bir önceki dönemin bin doları, bir önceki dönemin dört yüz yirmi beş doları gibi psikolojik bir sınır haline geldi. Psikolojik bir destek haline geldi. Bir anda kafasına indirecekler. Çünkü şu anda boğa gibi bir şey yok. Lütfen o fenomenle itibar etmeyin. Boğa geldi, boğa geldi. Bu mini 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 bir boğa cık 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 yani hiçbir şey olmaz. Bizde içeride yarın dolar sert bir artışla başlayacak ve yarın iğneden ipliğe kadar her şeye zam gelmeye başlayacak. O yüzden bir gerçekten hakkınızı aradığınız bir döneme doğru gidiyorsunuz. Lojistik ve taşımanın olduğu, akaryakıtın işin içine girdiği, uçak, tren, ne bileyim el, yani el arabası, motosikletin bile olduğu, kurye fiyatları. Migros'tan bir şey istediniz. Ee, nakliye ücreti artacak. Kurye eskiden zamanında şey yapmak için beş yüz lira ya da ne bileyim beş lira alıyorduysa şimdi on lira alacak. Uçak biletleri beş bin liraya bilet bulamıyorum high season'da dediğiniz biletler bir anda altı bin beş yüze çıkacak. Araçlar. Türkiye'de, İstanbul'da e, trafik önce çok artacak. Niye? Çünkü insanlar yakmasın diye yavaş gitmeye başlayacak. Bir pırasa dönemine gideceğiz. Ardından yüzde otuz beş azalması bekleniyor İstanbul'da. Çünkü araç sahipliği düşecek. Satışlar orta segment ve dar gelirli satışa çıkartacağı için arabalarını ikinci el o segmentin fiyatları düşecek. Yani adam artık sattığını da alamamaya başlayacak. Zaten şu anda trilyoner dahi olsanız elinizde ne bileyim Etiler'in göbeğinde harika bir bahçesi olan muhteşem bir villanız da olsa kırk milyona satsanız aynı villanın yenisini yerine koymak için seksen milyona ihtiyacınız var. O nedenle zaten alım satım da birbirinden fark etti. O nedenle gerçekten yarından itibaren çok sert hareketlilikler göreceğiz. Borsada, borsada lütfen uyduruk antin kuntin şeylere girmeyin. Türkiye borsasının bir derinliği yok. Bank of America, Garanti Bankası'nın Yapı Kredi ve Akbank topladı diyoruz. Ama ne kadar topladı? Ne zaman satacak? Bu insanlar bu sıcak parayı içeriye bırakmadılar. Bu sıcak paranın benim cebime, tüketicinin refah seviyeme ulaşabilmesi için iki buçuk ila üç sene içeride durması gerekiyor. Durur mu durmaz mı? Lütfen yorumlarda buluşalım. Yarın borsayı çok rekorlara götürürler. yedi bin lira falan da çıkarttılar ama yani ne parası, kimin parası? Bu otuz milyar dolar acaba geldi mi gitti mi? Mehmet Şimşek'in kulislerde konuşulan bir buçuk ila iki aylık bir ömrünün kaldığı. Şimdi yirmi Temmuz'a bakalım Gaye Hanım ne yapacak? Eğer altı yüz elli baz puanın altında iki yüz baz puan, üç yüz baz puan, dört yüz gibi bir şey gelirse dolara adios amigos dememiz gerekir. Çünkü direkt kendini yirmi sekiz liraya çakar. Oradan sonrasında alımlar gelir bilmem ne. K K M yükünü de unutmayalım. Bir ekonomik krize insanlar K K M'ye abanacaklar. Gram altıncılar gram altınlarınıza sahip çıkın. Çünkü ons daha istediğimiz yere gelmedi. İki sene içerisinde onsun iki bin beş yüz dolarlı seviyelere gelmesi bekleniyor. Şu ana kadar risk, yani şu ana kadar Hiç oralara gelmediği için altın gibi arzı olan dokuz trilyon dolarlık bir işlem hacmi olan bir ürün iki bin beş yüz dolara geliyorsa Amerika'da da Avrupa'da da gelişmekte olan ülkelerde de hepsinde kriz olması gerekiyor. Lütfen dikkatli olun. Bu böyle ganyan, ganyan şeyi oynamaya benzemez. Dolarla ilgili herkes şuralara gidecek, buralara gidecek derken buna birinin dur demesi gerekiyor. Gerçekten, çünkü insanlar artık hiçbir şey karşılayamaz hale gelecekler ve biz gerçekten kötü bir döneme doğru gidiyoruz. Burada yapmamız gereken, bükemediğin eli öpeceksin ama burada olan şey ne yapılmalı arkadaşlar? Elimizdeki malımızı kaybetmeyecek şekilde tasarruflu yaşamak daha mantıklı. Ee, Türk bankaları yirmi sekiz yirmi dokuz liraya alışkın ama yine de hiç belli olmaz. Lütfen e, akıllı, mantıklı ve stratejik yatırımlar yapın ve lütfen kulaktan duyma bilgilerle değil, mutlaka kendi akıl süzgecinizden geçerek yatırımlarınızı yapın diyorum. Görüşmek üzere.